Yok.
Bu açık kalsın, unuttuk ya.
Ne olacak anne onun odunu? Babam biraz arasaydı ya.
Ara dedim de sonra olmadı.
Söyle söyle. Bir sordun ya oradan çekelim.
Ay, alacak olanlar belli.
Kim ya? Onlara ne alaka? Onlar hayvan yayıyor sadece.
Belki de adam kesildi mi hiç bilmiyorum. Şu anda.
Babam haber versin.
Haberler arayayım.
He.
Bizim merdiven orada, Kemal amcanın odunu orada. Eve giren yeri kestiler daha.
He.
Yakıt verdi, motoru verdi Kemal amca.
He.
Bir şey bitti demek ki.
O tarafa alana kadar Kemal amcam alsa daha iyi.
Kemal
Kocaganın odasına soba yakıyor. Sevap olur yani.
amcanla pek arası yok bu uşakla.
He. Yok o kocaganın odasında soba yakıyorlar ya, sevap olur yani.
O yüzden uşak. Adam hepsi cevap veriyor zaten.
Ha kesile bak, yolu da kapatmışlar.
Yolu kapattılar da yukarıdan gelen Allah'tan bir yol daha var.
Ha. Öbür tarafı kapatmışlar mı? Oraya traktörle kapatmışlar. Yolu kapatmışlar, onu kesiyorlar. Aa anne. Şu taraftaki bayağı kalın ha şeyi, gövdesi.
Adamlar da
Evet, Menekşe sabah kahvaltısı yapıyor arkadaşlar. Menekşe sabah kahvaltısı yapıyor. Zümrüt de kahvaltısını yapıyor. Tarihi ağacın yarısı gitti. Elektrik tellerine denk geldiği için mecbur kesiliyor. Çekiyorum evet.
He? Kemal da bakıyor kıyısı ama.
Selma yengem diye bizim yakıt gitti diye. Ben dedim ki yakıtın parasını alırsın dedim.
Aynen.
Bu devir dedim kimse kimseyi bedava bile taşımıyor sağa sola.
Bir de bu bitmişti.
Tabii tabii koca ağaç baksana. Kesemiyor bile motor ağacı o kadar kalın. Babam telin kıyında dal topluyor. Yardım ediyor. Ağrın içinde değil. Adamlara yardımcı oluyor.
Bizim de dalı şeye kırmamışlar da bırak değil.
Yok yok.
Haşim'e yetiştiler. Haşim'le yetiştiler. Elin sürebilirsen neyim? Bedava. Miraç baksana.
Heh.
Miraç görmeden bunlar odunu taşır. Miraç görürse para ister.
Aynen.
Ya. Bugün av metrelere pat patına doldururlar onu.
Anca pat patla gelir odun.
He.
Babamı ara dedim.
Al dal, baban ne diyecek bilmiyorum, al dalları alayım diyecek.
Yo odunun parasını vereyim odunu alayım desin. Evinin dibinde odun.
Ben görmeden ne diyebilirim sadece şimdi. Odunu görmeden.
Ya da niye kestirdin izin verdiniz de diyebilir, kızabilir.
Mahkemede çünkü o ağaç. Şu anda.
Mahkemeye mi vermişler?
Mahkemeye vermiş orayı. O yüzden yanaşmıyor babam. Onu kestiği için de olay çıkabilir. Ama gari odunu alacak, olay molay yok. Adam oduna hiçbir şey demeyecek. O tarafa alacak ki odunu hiçbir şey demeyecek. Buna emin ol.
Ama burası onların değil ki. Sana orasının otunu vermiş. Gel de ağacın odunu ver.
Bir tane çalıyı koparamıyorsun. Bir tane çalı koparamazsın.
Tamam da oranın odunu şey otu ona ait. Odunu da bilmem nesi değil ki.
He. Ver parayı al oraya diyeyim bu bana. At 5 tane tosun dana ya. 4 dönsünler orada. Onların değil. Değil ama geçemezsin. Allah başa vermesin.
Ay beton kamyon da gidiyor. Arabalar çektiler kenarlara.
Beton kamyon da gidiyor. O beton başka yere gidiyor. Bir yere beton döküyorlar bunu. Ama benim buduklarım hepsinden tatlı.
Bıdıklar tatlı ya.
Nerede benim oğulları?
Evin önü şeye gitmiş öbür tarafa. Oturuyoruz pilin önünde.
Baksana be. Bugün akşama kadar buradalar.
Nar.
Şeyler, oduncular.
Elektriği kesmediler değil mi daha?
Daha kesmediler. Daha kablo çekilmedi. Oduncular akşama kadar burada. Selma ile Kemal'ın Ermeğin içi gidecek.
Ha dur. Kimmiş ha?
Ha bu adamı da Hasan amcama benzettim. Yardım ediyor zannettim bir arkadan. <laughs>
Biraz benziyor.
Boyu pozu.
Hasan amca buraya karışmaz. Bu da Çorlu'dan aldım evde şeyden Yavuz'un yerinden dala geliyor diye kes al dedi adam. Herkesin şansı var ya, bir bizim şansımız yok. Ya. Biz o tonuna 2 milyar verdik.
Ha bir şey çekiyorlar oraya. Kablo mu çekiyorlar?
Nerede şu direğe çıkacak da adamlar.
He.
Biraz kablo isteyeyim bunlardan şöyle 5-10 metre. Aha o kalın kalın kablo var ya halıyı.
Bizim şimdi bu da yanacak değil mi şey takarlarsa takılırsa?
Bunu biz kendimiz takıyoruz. Sinan lamba geçecekmiş buraya. Aslında şöyle kumandalı olacak. İstediğin zaman yak, istediğin zaman söndür. Yok mu öyle şeyler Samsun acaba?
Bilmiyorum.
Halı asmak için şundan biraz kablo isteyeyim ben.
<laughs>
İyi halı dartar yıkayınca.
Demir ya.
İşte vermezler.
Devletin malı.
Ya parça olsa verirler de.
Bunlara bir yedek çalışanı işte bak.
Oğlum iyi, bunlar askeri ücret değildir.
Değil değil, bunlar yedek çalışanı.
Ha. Bunlar 10 milyar aşağı almıyor diye babam. Bizim Mustafa'yı da vereceksin aslında.
Bu meslek Mustafa ne biliyor bunu? <laughs>
Herkesin bir mesleği var işte.
Hani bizim direk sallanıyor. Ağaç direk. Ağaç direk sallanıyor. Ha bu teller de sallanıyor.
Öbür direğe bak az. Bak dans ediyor direkt bak. Görüyor musun?
Hmm.
Kabloları, Kemal'ın kablosu sallanıyor ondan.
Babam fazla direk dibinde gezmesin.
Kemal'ın kablosu sallanıyor ondan. Bunu alacaklar ağaç direğe. Bizim bu ağaç direği söküyorlar.
Şimdi.
He. Sökme de dibinden kesecekmişler işte. Hadi götürüyorlar devleti. Dursun amcam bu buraya kalsın dedi adamlara. Adamlar da dedi ki biz karışamaz buna dediler.
Yukarıdan tel kablo geçmeyecek. Yer altına veriyorlar ya artık. Nasıl burada kalıyor?
Aa orada geçiyor yemeğe kablo.
Yere gömmüyorlar mı kabloları?
Ya. Okul yanına yere gömmüşler.
Niye kahve yanında öyle yapmışlar?
Okul yanına kahveni yapmışlar. Oradan bu direğe geliyor, bu direkten köşeye geliyor.
Yani burada bir tek o hep sol taraftan gidiyor direkler. Sağda yok. Ama oradan bizim buraya ışıtır ha.
Bizim buraya acayip ışıtacak.
Bu tarafa bakıyor yol.
Direkt bize bakıyor bu sefer. Tabii. Oynatma işi yok. Ağaca direğe çıkıp lamba çevirmek için yok. Kurnazlık işi de bitti. Biz Antalya'ya gittik. Bizim ev önümüzü karanlıkta bırakmışlar. Daha geri gelmeyecekmiş gibi. Ortalık çakal dolu.
Kemal amca beklemeye gidiyor herhalde.
Çok bağırıyorlar ama ya.
Ben demin yatarken biri çok bağırıyordu.
Bağırıyorlar ya direkt tepelerine birbirlerine.
Ama bir haberleşiyorlar da.
Arada küfür işi de var. Kızıyorlar birbirlerine. Yabancı da konuşuyorlar. Anlayamıyorum. Kötü bir şey diyorsa yabancı.
Ha bir tanesi çıkıyor, nasıl tırmanıyor bakma, Allah Allah. Nereye?
Kuş gibi oturuyorlar direğin.
Az bak az bak. Nasıl tırmanıyor?
Kuş gibi oturuyor direğin tepesine.
Aa, bunlar yabancı.
Yabancı konuşuyor.
Ha bak nereye çıkıyor az bak.
Tamam şimdi oraya oturacaklar, bir tane de buna oturacaklar.
Ekmek lazım mı? Değil değil.
Servis gidiyor. Şeyden nasıl çıkıyor bu?
Bunun can güvenliği nerede şimdi?
Elinden yukarı çıkarıyor.
Neyi çıkarıyor ya? Belinde kabloyu çıkarıyor, takacak. Başka güvenlik nerede?
Vardı, niye takmamışlar ben ne bileyim.
Nerede?
Öbür uşaklarda vardı.
Aha, dönüyor direkt, çıktı adam. Ay tehlikeli. Başı dönse gitti.
Görmeyeceğim. Onlar alışkın verdi.
Araba da geçiyor alttan.
Onlar akşama kadar direğe çıkıyor.
Az bak. Bu iş için özel yetiştir.
Yok, can güvenlikleri vardı. Bunlar bu takımda değil. Nerede uşaklar kırmızı kırmızı şeyler var. Kendilerini direğe bağlıyorlar.
Yo, öteki oturuyor direğin tepesinde.
Çekeceksin haberleri açacaksın.
Bu adamlar buraya niye çıktı arkadaşlar? Ay çok tehlikeli anne. Hiç koruması yok.
Ben bir bağırayım kaç bakayım.
Hayır hayır. Bağırma, adam dikkatini dağıtma. Ha öteki oturuyor sanki çay göndereceğim birazdan.
Bu normal ağaca çıkar gibi çıkıyor işte.
Ama orası çok yüksek. Çok zor işler anne.
Hı hı. Zor. Şimdi masada oturaraktan para kazanmak başka, buraya çıkmak başka. Kim çıkar buraya?
Ötekine bak, kuş gibi oldu. <laughs> Bize Sinan'a benziyor.
He.
Bize Sinan'a çok benziyor.
Diyeyim ki direkt tepesinde iyi çay içilir ha.
Direkt tepesine çay içen adam diye.
O Sinan'a benziyor, bu Mustafa'ya benziyor.
He, direkt tepesine çay içen adam diye atarım şu oltayı.
He.
Bir yandan çayımız da kaynıyor arkadaşlar.
Şimdi elektrik keserler, makine bitsin orada.
Evet.
Ama bitti ha, burası son herhalde.
Aynen.
Biz korkuyoruz televizyonumuz bozulacak, makinemiz bozulacak. İşte kışın sorun çıkmasın diye yapıyorlar bunları.
İyi ki sevdim. Bunca yıl geçmiş bak yeni fark ettim.
İyi ki gördüm seni, iyi ki sevdim. Sen de saklıymışım yeni fark ettim.
Yarınım bugünüm her zerrem bütünüm. Beni senden ayırma vallahi ölürüm.
<laughs> Sevinmeye bak, sevinmeye. Hadi. Kim geldi? <laughs> Bıdık. Hayır, kavga yok.
Pis oluyor ama yengem pis.
Evet arkadaşlar, bugün sobada hamsi kızartıyoruz annemle birlikte. Annem hamsiyi temizledi. Hamsi de bayağı iri. İri derken yani iri. Taze. Şöyle göstereyim. Birazcık iri bulmuşken yiyelim dedik. Çünkü bayağı da iri hamsi gelmiyordu. Hep ufak tefek hamsiler geliyordu. Şimdi bu akşam menüde hamsi var.
Ya siz benim bacımın belası mısınız ya? Bacımın belası. Abi otlar al gider. Hı.
Biz gitmişiz ki bot gitmiş. Siz benim başımın belası mısınız ya? Siz nerede? Hayır. Hayır. Oraya hayır. Yukarı yok. Sen ve şurada. Duydun mu? Küsüyorlar baba biliyor musun? Bu da oraya otur. Orada seviyorum. Orada seviyorum ben seni. Oradan beri seviyorum. Benim oğullarım neredeymiş benim? Yumuşak. Bak hayır.
Birazcık yumuşaklık gördüm geliyle.
Yumuşaklık görüyorlar gelince. Hanimiş benim oğlum? Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır aşağı. Bağırtıyı da biliyor, yumuşağı da biliyor. Döverim sizi ha. Yaparım. Duydun mu? Haniymiş benim oğlum, haniymiş benim oğlum, iyi demiş benim oğlum, iyi demiş. Hayır. Ama hayırı gelemeli biliyor yani. Nereye gidiyorum be? Tavaya gidesin yok herhalde. Haberim başlıyor. Ne var bizde ya? Sorun var ha. Ufakta.
Baba üstünde hamsi ya.
Ufakta bir sorun var bizde.
Şuradakini bir tanesini <laughs> kopardım.
He?
Bunun biri gitti.
Gitti. Kuruyalar da Aküf'ten kurtardı.
Hı.
İnek gitti değil mi?
Ay bu saatte niye kestiler acaba?
İyi ki bu saate kadar kesmediler. Aa o şeyi götürdüm, eteğimi dikecektim orada da. Kesmediler bugün dedim. Al Menekşe. Kıpkırmızı olmuş Menekşe'nin gözleri.
Demek kurbanlıklar pahalı.
Hı hı. Ne olacak bakalım. 25 milyar. 25 milyara ben onu 23 milyara ben o tosunu aldıktan sonra ben ne kazanacağım?
4-5 milyar da yedirirsin.
He, 5 milyar da ye, temiz 5-6.
Geldi 30 milyara.
He. Böl bakayım 7 kişiye. 5 liradan. El ele baş başa.
Tarık Bey hamsi görünce dayanamıyorsunuz.
Damadım keşke hamsici mi olsa diyormuşum.
Nerede hamsici ya?
Tarık hamsici olsaydın Tarık iyi hamsi yerdik ha.
Diyorsun.
Bakardın hamsiden.
Tarık, sen de bu kadın her akşam getirirdi.
Yok istemiyorum ben her akşam.
Bunlar iriymiş ama maşallah.
İyi.
Adam dedi iyi size gelir dedi.
Her gelme hamsi getiriyordu Tarık bana.
Aynen. Sobada da iyi olur ha.
Ay bana da derlerdi ki damat bize hamsi getirsin diye hep sipariş gelirdi.
Soba ateşi.
Şimdi biz geri artarsa onu da fırına süreriz.
Patatesli olan.
Sebzeyle çoğaltırız biz o azarı.
Çok fazla pişirmeyelim bunu ama.
Aynen.
Tadımlıkta yapmayın canım.
Onu demeyeyim, kızartma şeyini kurutmayalım.
He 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 doğru.
Tarık az pişirecek. Tarık benim gibi hamsici. Bizim borcumuzdan ileri geliyor bu iş.
Balık et seviyorsunuz.
Balık hep seviyorum.
Köpeğin biri kayıp mı oldu anne?
Bak orada mı?
Kayıp mı olmuş?
Yerindedir belki.
Bak kavat orada yatıyorsun da niye de çağırıyor da gelmiyor?
Uyuyor demek ki.
<laughs> Nasıl sesli?
Uyuyor değil mi?
Kayboldu sandık. Gece gece gitmiş yerine.
Ama benim oğlum burada ya. Burada yatıyor öbürü.
Yerine gitmiş.
Çok keyfine düşkün o. Hadi sen de git oğlum hadi. Elbet boyuna yem verme.
Şeye salatalara sıktım da hamsiye sıkılacak.
Yarısı nerede o?
Salatalara sıktım komple. Evet. Hamsimiz pişti. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.